Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir günden, yeni bir haftadan herkese merhabalar diyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öne çıkan haber ve gelişmeleri aktaracağız. Geçtiğimiz haftadan bugüne yansıyan bazı gelişmeler de yine gazetelerimizde yer alıyor. Ee, özellikle e, Turizm Bakanlığı'nın koordinesinde e, Dünya Sağlık e, e, Turizm'inde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adı geçmesi oldukça önemli. Evet, önemli bir adım, önemli bir gelişme ama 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 ülkemizde hala ilaç sıkıntısı devam ediyor. Sağlık turizmi sadece özel hastaneler kapsamında değil, devletin de bir paydaş olduğu alanlar içerisine girmesi gerekirken biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hala ilaç sıkıntısı yaşıyoruz. Ama diğer taraftan sağlık turizminde uluslararası alanlarda boy gösteriyoruz. Detayları sizinle beraber konuşacağım. Gazetelerde yer verilen haberleri sizlere aktarmak adına bir kez daha günaydınlar diliyorum. Ve Gündem Kıbrıs'la başlıyoruz. Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşet haberinde az önce konuya giriş yaptığım haber var. Ee, dünyanın gözü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ön sayfada yer alıyor. Sağlık turizminde önemli bir adım. Dünya Sağlık Turizm Konseyi Genel Kurulu Hırvatistan Başkanlığı'nda yapıldı. Konseyin yeni dönemde Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığı'nı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakan Yardımcısı, Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu üstlendi. E, sağlık turizminde <laughs> önemli adım ön sayfada yer alıyor. Görüyorsunuz e, oldukça e, geniş kareli, çok bayraklı bir fotoğraf görüyorsunuz. Ama ne yazık ki dediğim gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde adamızda yaşadığımız gerçeği değiştirmiyor. Turizm adına tüm faaliyetler yürütülse de en üst perdeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına baktığımızda, bizim bacağa baktığımızda ne yazık ki hala biz de ilaç sıkıntısı yaşıyoruz, doktor sıkıntısı yaşıyoruz ve benzeri yine birçok sıkıntı ve sorun e, sağlık alanında ülkemizde devam ediyor. Bu habere dönecek olursam, Dünya Başkanlığı, dönem Başkanlığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olacak. Türkiye'nin kurucu başkanlığında Monaco'da Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai, Birleşik Krallık, Estonya, Hırvatistan, Hindistan, Nijerya, Panama, Polonya, Senegal, Ukrayna, Ürdün ve Yunanistan'ın katılımıyla kurulan ve bugün elli altı ülkenin yer aldığı Dünya Sağlık Turizm Konseyi dönem başkanlığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafından yürütülecek. Akreditasyon, dijitalleşme konuları yine bu ülkeler nezdinde bu geniş toplantıda tartışıldı, konuşuldu. E, hedefimiz üye ülkeler arası işbirliğini artırmak dedi Başbakan Yardımcısı Turizm Bakanı Fikri Ataoğlu e, ve önemli detaylar da yine ön sayfada yer aldı. Dediğim gibi hedefimiz e, gerek Türkiye devletleri gerek dünya devletleri arasında sağlık turizminde önemli bir yer edinmek doğrudur. Ama önce ülkemizdeki insanların ilaç ihtiyacını gidermemiz gerekiyor. Kanser hastaları ilaç bulamıyor. Eczanelerde ilaç yok. Devletin ecza deposunda ilaç yok. Hastanelerde ilaç yok. Ama biz Dünya Sağlık Turizmi adı altında bir yerlerde var olmaya çalışan insanlarla mücadeleye kalkıyoruz. Umuyorum ki, umuyorum ki gerçekten önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde devlet, devletin sunduğu sağlık hizmetleri bir numara olur da kendi vatandaşına karşı sağlık turizmi adına ülkemize yurt dışından gelecek ve sağlık hizmeti alacak olan turistlere de, yani yabancılara da gerekli hizmeti verebiliriz. Özel hastanelerimizin birçoğu verebiliyor. Ama dünya sağlık turizmi dediğimiz şey böyle bir şey değil. Yani bizim bir Pamukkale'miz yok.
Şifalı e, olduğunu söyleyebileceğimiz göllerimiz yok. Yani dolayısıyla birazcık da gerçekçi olmak gerekiyor. Bizim işte güneşimiz, denizimiz, doğal e, otlarımız, şuyumuz, buyumuz var. E, hastanemizde M R cihazları bile bazen çalışmıyor. Bir M R'a gireceksiniz, açık M R mesela, e, böyle kapalı alana ciddi korkusu olan insanlar var. Yok. Gideceksiniz, sokakta dışarıda olacaksınız. Düzgün görüntüleme cihazları, tomografi cihazlarımız yeterli düzeyde değil. Devletten bahsediyorum. Şimdi devlet adına orada sağlık turizmi yapacağız. Devlet adına devletimizin yetkililerinden biri ve birkaçı orada. Ama kendi devletimizde, kendi devlet hastanemizde çok ciddi, çok çok ciddi eksikliklerimiz var. Bir de paranız yoksa ölüme mahkum olduğunuz demektir. Çünkü dışarıda gidip bunları yapamazsınız. Dışarıda özel bir tomografi çekmeye kalktığınız zaman cebinizde en az, en az beş yüz T L olması gerekiyor. M R üç bin, dört bin, beş bin T L arasında değişen rakamlar. Var mı sadece cebinizde üç, dört, beş, altı bin M R çekmek için? Yani hem geçineceksiniz, hem <laughs> tetkiklerinizi yapacaksınız, hem de e, hayatınızı bir şekilde sürdüreceksiniz. Var mı? Yok. Yoksa işte bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sağlık alanındaki gerçeği bu. Bunları söylemek istemezdim. Daha güzel şeyler söylemek isterdim. Ama ne yazık ki e, gerçekler müsaade etmiyor buna. Evet. E, bakıyorum günaydın demiş Ramazan Tikici, günaydınlar. Tolga Frat ne? Fraterli. Abla günaydın, iyi haftalar demiş. Günaydınlar. Çağrı Mamülcü tüp bebek demiş. Nasıl tüp bebek? Ha, tüp bebek alanında mı dünya sağlık turizmi yapacağız? Olur. Olur, o konuda da denetimler vesaire yapılması gerekiyor ya özel hastanelere. O da ayrı bir konu. Örneğin bir özel hastanede seninle beraberdik hatırlıyorsan, e, temizlik görevlileri tüp bebek merkezinde ameliyathanede ışık tutuyormuş. Temizlik görevlisinin ameliyathanede tüp bebek merkezinde ne işi var? Hijyenin en önemli olduğu nokta ameliyathanede, tüp bebek merkezinde. Temizlikçi kadının gelip ışık tutması doktora normal mi? Beraber öğrenmedik mi? Işığı tutan temizlikçiden öğrendik. Tüp bebek. Olur ya. Tabii. Halil Kural, günaydın, iyi bir yayın olsun. Halil abicim inşallah olabildiği kadar. Halkın sesi. Kasapta başka, markette başka, o zaman nerede ucuzsa orada alın diyen bir zihniyet tarafından yönetiliyorsak kasapta da başka olur fiyatlar.
Markette de başka. Defalarca zaman zaman dile getirdik ve söyledik. Neyi söyledik? Marketler marketçilik yapsın. Marketlerin içerisine açılmış olan pastaneler, pastane türü tat, işte ne bileyim tatlı satış yerleri, e, bırakın onları pastaneler yapsın. Zaten ülkede pasta küçük. Sen bunları marketlere de taşıyorsun. Marketler de pastanecilik yapıyor. Marketler de kasapçılık yapıyor. Marketler de e, atıyorum elektrik, elektronik eşya satar oldu. Marketlerde her şey var. Her şey var. Ve üstelik markette olduğu için aslında daha pahalı. Çünkü market de üzerine düşen o işletme komisyonunu almalı. E kasabını marketin içine açarsın, dışarıda kasap ağlar. Pastaneyi marketlere, yani marketlere öyle bir yük verirsin, misyon verirsin. Tatlı da satsınlar, börek de satsınlar, bilmem ne de yapsınlar. Onun da dışarıda pastaneci ağlar. Kafelerin yükünü verirsin şeye, pastasından pay verirsin marketlere. Kafeler açılır, marketlerin dışına, içine, kenarına, sağına, soluna. Adamlar para kazanır, kafeci dışarıda ağlar. Fırını verirsin marketlere. Ekmekler artık marketlerde, market fırınlarında üretilir. Fırıncılar ağlar. Sonra kasapta başka fiyat, markette başka fiyat. E olacak. Bir de üstüne bunları hiçbirini denetlemezsin. Daha beter olalım. Daha beter. Vatandaş yüksek fiyattan dolayı et alamaz olmuş. Yıllardır alamıyor. Yeni bir şey değil ki. Yeni değil. Kendi koltuğunu düşünen siyasilere tavır koymalıyız. Ön sayfada yer alıyor. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay'ın söylemi. Dünya Sağlık Turizm Konseyi'nde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dönemi sür başlıkta. Bu toplumu cezalandırdınız. Atatürk Öğretmen Akademisi'nin e, görevden alma hususları var ön sayfada ve suçlulara da kıyak var diyor Halkın Sesi ön sayfasında. Halil Koral abim, o ne o ne koboyun koboyuydu. O ne koboyuydu ama geçti geçti bitmedi. Yani bu itibar mı? <laughs> Bilmem. E, Tolga Fretenli, abla geçen hafta Lokmacı sınır kapısında poşetim denetlendi. Ne ararsınız sorumda poşette et olup olmadığını sordular diyor. Döndüm, dondum kaldım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Sorun bence oradan et almamız mı yoksa bizi buna muhtaç eden sistem mi? E, tabii ki sistemdir. Yalnız senin Tolgacığım çantanı denetlediler ya, et var mıymış yok muymuş diye. Muhtemelen birileri seni orada ihbar etti. Bu işte Rum tarafından et alır falan filan diye. Birinin işgüzarlığıdır o. Çünkü bir poşet açıp da et var mı yok mu diye denetlenmez durduk yere. Bilgin olsun. Hele bazı e, sınırlardan altmış altmış iki tane dana geçerken.
Anlatabiliyor muyum? Yani Tolga'nın çantasında et var mı yok mu diye bakacağınıza sınır güvenliğini bir düşünün tekrar isterseniz. altmış iki dana Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sürü halinde nasıl geçer? Neyse ki yakalandılar. Yakalanmasalar zaten bundan haberimiz olmazdı da. Hani altmış iki tane dana geçti yahu. Dana. Tolga'nın çantasında bir kilo et olsa ne olur, olmasa ne olur? Evet, devam edelim. Kıbrıs Gerçek. <clears throat> Üzücü bir haber. Serhan Çınar'ı severim. Çok e, sevdiğim, değer verdiğim bir avukattır ama bu hareketi yakıştıramadım. Özellikle hukuk camiasına yakıştıramadım. Hiçbir gazete, hiçbir gazeteci, herhangi bir avukat ve herhangi bir avukatın seveni tarafından tehdit edilmemelidir. E, hele hukuka inanan, hukukun üstünlüğünü savunan avukatlarımız tarafından hiçbir zaman e, bu şekilde sosyal medyada yorumla, gerek yorumla, gerek mesajla, gerek başka türlü tehdit edilmemelidir. Ağza alınmayacak çirkin kelimeler söylenmemelidir. Hukukun üstünlüğünü ve insanları savunmak için bir şekilde e, üstelik ceza avukatlığı yapan bir isim, bir gazeteciyi bu şekilde tehdit etmemelidir. Bu altta gördüğüm adam kim? Aziz Gürpınar. Bu da ne olduysa, bu da ne olduysa iki üç tür benzer yorumları görüyorum. Ee, evet Serhan abini çok sevebilirsin. Ee, sevgili Aziz, ben de severim. Ama bu senin e, çirkin, garip bir uslupla, tehditvari bir uslupla e, abilerini savunmanı gerektirmez. Farklı usluplar da var ama bildiğin buysa, öğretilen buysa, şiddet dili ise, tehdit dili ise aslında e, tedavi olmanız lazım. Ne demek ya? Yaptığı haber veya her ortaya konulan bir iddiayla ilgili e, bu şekilde çirkin, ahlaki olmayan sözler ve tehdit sözleriyle sosyal medyada aleni bir şekilde bir gazeteciyi tehdit etmek, hele hukukçu tarafından olmadı Serhan Bey. Ee, bunun yolu bu öyle değildir, sosyal medyada değildir. Size hiç yakıştıramadım. Eğer hakkınızda ortaya atılan iddiaların doğruluğu konusunda bir açıklama varsa yaparsınız. Herkes kullanır kullanmaz. O da yine gazetecinin kendisine kalmış bir şeydir. Ama en kötü ihtimal gider mahkemeye verirsiniz. Dava açarsınız. İlgili gazeteyi de gazeteciyi de her kimse kim olursa olsun dava yoluyla, hukuk yoluyla, mahkeme yoluyla cezalandırırsınız. Ne demek kafasına giyecek gazetesini? Ne demek bunun da sonu yakındır, şöyledir, böyledir? Ne demek istiyorsunuz? Ne yapacaksınız yani?
Nasıl bir sondan bahsediyorsunuz? Örneğin bunun da sonu yakındır derken ne demek istediniz? Hiç olmadı, hiç yakıştıramadım. Devam edelim bir başka gazeteyle. Kıbrıs Haber gelsin. Akademi kapanıyor mu diye soruldu. Ön sayfada ana muhalefetten e, Genel Sekreter Asım Akansoy sordu. E, Atatürk Öğretmen Akademisi'nin yönetim kurulunun tümüyle görevden alınmasının akademiyi işlevsiz hale getirirken bundan önce yapılan işlemleri de sorgular hale geldiğini vurgulamış. Böyle ülke yönetilmez diyor Akansoy ve kararın geri alınması gerektiğini de ifade etmiş ön sayfada yer alan haberde. Peki Atatürk Öğretmen Akademisi'nde görevden alma, tümünü görevden alma konusu nereden geldi? Neden yapıldı? Amaçlanan nedir? Bunları da sormak, sorgulamak lazım. En kısa sürede Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu'nu da stüdyomuzda ağırlayacağız. Ve Kıbrıs Lefkoşa için revizyon başlığını kullandı. Başkent Lefkoşa İmar Planı'ndan bahsediliyor. Lefkoşa Türk Belediyesi ve Gönyeli Alayköy Belediyesi'nin teknik ekipleri Lefkoşa İmar Planı'nın revizyonu için bugün Şehir Planlama Dairesi'nde bir araya geliyor. Ön sayfada yer aldı bu haberde. Namık Kemal Kızar abim bu arada mesaj atmış, ona hemen cevap vereyim. Günaydın abim. Deveyi hamuduyla yiyorlar da haberleri olmuyor. Yakında fil sürüsü geçirirlerse hiç şaşırmam. <laughs> Sınırdan tövbe yarabbi. Mustafa Özcan abim günaydın, iyi haftalar. Beşiktaşları kutlarım demiş. Ben de. <laughs> Ben de. Subliminal mesajım al <laughs> alınmış. Ee, şey kimi Fenerbahçe'yi mi dövdü? <laughs> Ee, Halil Koral abim otuz altı araçlı konvoy demiş. Osman Güngör. Osman'cığım günaydın. Dipkarpaz'a selamlar. Ee, günaydınlar Çiğdem Hanım demiş. Teşekkürler. Lefkoşa'da kaza, bir ağır yaralı var. Yayaya çarptılar. Ön sayfada yer alıyor bu arada. Ee, Kıbrıs gazetesinde. Vatandaş aldığı maaşla ancak mutfak harcamalarını karşılayabildiğini söylerken ekonomist Saydam bunun sebebini açıkladı. Pahalılık bilinmeyen kur giderlerinden kaynaklanıyor dedi. Ee, ne olursa olsun e, sebebi biliniyorsa elbette ki çaresi de üretilmelidir. Kim üretecek? Bizi yönetenler. Sür başlık Yunanistan il, e, Kıbrıs İlhak Enosis diye bir başlık kullandı. Bence önemli bir haber. O yüzden paylaşıyorum. Güney Kıbrıs'ta Rum lider Hristodulidis, e, Meclis ve Eğitim Bakanları ile Başpiskopos'un katıldığı törende E O K terör örgütünün kuruluşu kutlandı. Törende ilginç bir pankart dikkati çekti. Pankartın fotoğrafı da yer alıyor. Yunanistan Kıbrıs İlhak yazıyor. E O K bildirisinden alıntıların okunduğu da yine dikkat çekiyor ön sayfada. Evet, E O K Tedhiş Örgütü ruhu hala yaşıyor. Hem mecliste hem de Eğitim Bakanlığı'nda. Eğitim Bakanlığı çok tehlikeli. Meclis bir şekilde parlamenterler değişir ama eğitim, eğitim sisteminde genç çocukların beyinlerini nasıl yıkadıklarını, nasıl faşist hale getirdiklerini, nasıl Türk düşmanı yaptıklarını İngiltere'de Sayın Tatar'a yapılan protesto gösterilerinde gördük. Şimdi o konuda da bir şey söylemek istiyorum. Ee, geçen hafta yayın yapamadım, o yüzden söyleyemedim. Sosyal medyaya baktım. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Ersin Tatar İngiltere'de e, bir lisede konferans verecek. E, orada işte Rum tarafının bu E O K zihniyeti, eğitimin e, ne kadar faşist bir eğitim düzeni olduğunu, ne kadar Türk düşmanlığı e, beslediğini zaten gördük. Hristodulidis'in e, bir konuşmasında E O K Teftiş Örgütü'nün, terör örgütünün e, o ilkelerinden, bilmem nelerinden bahsetmesi zaten dikkat çekiciydi. Eğitim Bakanı'nın olduğu bir ortamda. İşte böyle bir ortamda yetiştirilen gençler, beyinleri yıkanmış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı veya sadece bir Türk olduğu için bilmiyorum. Ama neticede orada protesto ediliyor. Sosyal medyaya bakıyorum, ikiye bölünmüş. Saçma sapan şeyler. Protesto mu edilmiş yoksa saldırı mı olmuş? Ne fark eder kardeşim? Ne fark eder? Protesto ya da saldırı. Daha mı mutlu olacaktınız silahlı bir saldırı olsa? Daha mı mutlu olacaktınız Cumhurbaşkanı veya yanındaki herhangi birinin zarar görmesinden? Daha mı çok tatmin olacaktınız? Ne kadar saçma sapan düşünceler. Her kim olursa olsun Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı en çok ve en ağır şekilde eleştirenlerden biri olarak ben bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Her kim olursa olsun, hangi Türk vatandaşı olursa olsun, Kıbrıs'ı Türk olan herhangi biri hiç fark etmez. Böyle bir protesto ya da saldırıyı hak etmez. Bu güneyde yetiştirilen, küçüklükten beri beyinleri yıkanmış olan gençlerin yaptığı davranış, eylem şekli düşünmeli, düşündürmeli hepimizi. Adamlar Hitler zihniyetinde gençlik yetiştiriyor. Bunu görmezden gelmek, bunu kapatmak, Kıbrıs Türklere karşı kin ve nefret kusan bu zihniyeti kınamamız gerekirken konu Tatar'dır diye protesto muydu, saldırı mıydı tartışmalarına girip saçma sapan acayip acayip yorumları görmekten hakikaten midem bulandı. Ne fark eder be kardeşim? Ne istiyordunuz? Saldırı değilmiş efendim, bu bir protestoymuş da herkes abartmış.
Sen bu sözleri kullanırken, ey tırnak içinde söylüyorum, gazeteci olduğunu zanneden geri zekalı. Çok özür dilerim gerçekten izleyicilerimden bu cümleyi kullandığım için ama artık hakikaten burama geldi. Daha mı mutlu olacaktın? Tatmin mi olacaktın? Ne olacaktın yani? Zihniyeti tartışalım. Barış dili kullanılmadığını tartışalım. Ülkenin neresinde nasıl olursa olsun her ne tür bir protesto gösterisi ya da senin deyiminle tırnakta saldırı olsun, kınanmalıdır be kardeşim. Kınanmalıdır. Bir Tatar'ı tehdit görmüş adamlar orada lisede konferans verecek, söyleşi yapacak diye. Bu kafaya bakın siz. Adam orada Hristodulidis EOKA'dan örnekler verir. Kimi, kime karşı verir bunu? Kime karşı verir yani? Ne zannedersiniz? Bir maça gideceksiniz. Alınan güvenlik önlemlerini Güney Kıbrıs'ta görmüyor musunuz? Hele siz çok gidersiniz o tarafa. Maçına da gidersiniz, bilmem nesine de gidersiniz. Kör müsünüz be kardeşim? O güvenlik önlemleri seni korusun diye alınır. İşte bu zihniyetten korusun diye alınır. Kendi kendilerini korusunlar diye almazlar ya. Hele Kıbrıslı Türkler oraya gidecekse, bir gezi düzenlenecekse, örneğin bayramlarda Hala Sultan ziyaretlerinde farkında değil misiniz ne kadar güvenlik önlemi alınır? Kime alırlar zannedersiniz? Kendi kendilerine. Hastalıklı bir zihniyet var o tarafta be arkadaşlar. Bu tarafta da var hastalıklı zihniyetler. Bunlardan biri de budur. Akılları sıra bunlar barışçıdır, şöylecidir, böylecidir, şucudur, bucudur. Birinin başına bir şey gelmeye görsün. Alkış tutacak insanlar neredeyse. Hasta mısınız be siz? Ne hiçbir farkınız yoktur oradaki zihniyetle. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Salih Cibo günaydın Çiğdem Hanım. Siyah beyaz yakışmış. Çok teşekkür ederim. Potinlerim de beyazdır. Evet, tekrar görüşmek üzere efendim. Bir sürçülisan etmişsem affola ama neticede biz de insanız. Bazen hakikaten tahammül sınırlarım e, mı zorlayan şeyler oluyor. E, sizlerin affına sığınıyorum. Ama her kimler için söylediysem zaten onlar kendilerini bilir. Onların affına falan sığınmıyorum. Nereye isterlerse gitsinler. Görüşmek temennisiyle. Hoşça kalın.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem.
Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.